Sevgili dostlarım, ben kuzucuğumu hazırladım. Elin niye yerde bebeğim?
Anne kediye dokunuyor bak.
Kalkar mısın? Araba gelecek. Şimdi ilacını vereceğim, gel.
Bak.
Gel bebeğim haydi.
Bak dokundu patisine.
Evet, kuzucuğumu giydirdim. Kuşandırdım, oynuyor.
Bakın.
Yüzüne ne taktın aşkım?
Bak.
Gel. Gel çabuk gel.
Üstüne zaten böyle uyudum.
Evet.
Ben böyle uyudum gene.
Ama omuzunu düzelt aşkım, üşürsün.
Olsun, böyle güzel havalı. Havuç kafalı.
Havalı. Bak bir de havalı demez mi benim? Havalıymış böyle. Böyle kalmalıymış annesi. Kalsın bari. Çok severim ben kuzucuğumu. Gel ilacını da vereyim aşkım. Çay istediler. Kızla uğraşıyordum. Eve çıktım, onu giydirdim. Götüreyim çayını vereyim. Evet, kahve istediler. Kahve yapıyorum. Birazdan kahvaltımı yapacağım Allah izin verirse. Saat kaç oldu? 9.30 10'a geliyor ama ben kahvaltımı yapmadım evet. Arkadaşlar. Etrafımı toparladım. Şöyle kahvaltımda, diyetimde güya. 2 yumurtayla işte zeytin, domates, salatalık. Azıcık çökeliğim var. Yine var yani de. Yiyeyim önce. Ha, Yüksek Sosyal dizi de başlamış. Ben şeyi çok seviyorum arkadaşlar. Televizyonun karşısında yemek yemeyi seviyorum gerçekten. Saçlar başlar bugün bende. Aa, çok kötü olmuşum sanki. Alsın, siz yabancı değilsiniz. Podyuma da çıkmıyoruz. Ne yapalım? Olduğu kadar olmadığı <laughs> zarar demişler. Yapacak hiçbir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz. Hava yağacak diye tenteyi de çektim. Ama yağmur yok şu anda. Şükürler olsun. Çok var. Aşırı derecede nem var. Böyle tenteyi de kapattım da. Akşam yatarken tabii camı da açık bıraktım diyor. Önüne perde koydum ama çok sıcaktı. Aslında direkt elektrik yapmıyordu ama kapılar yapmış ister istemez biraz şey oldum yani. Sabah uyandığımda sanki böyle boğazlarımda bir acı hissettim. İnşallah bir şey olmaz. Kaleye geldik arkadaşlar yine. Tabii bugün gezmeyeceğim. Ayağımı bir daha yaralamaya hiç lüzum yok.
Gezme yok.
Böyle.
Gezme işi yok.
Gezsem de o yüksek çıkılmayacaktı işte, hata yaptım.
Yani var mı daha?
Manzara çok güzel arkadaşlar yine, harika.
Ne oldu, Özgür nereye gitti?
Özgürler arabayı çekiler herhalde. Ne yapıyorlar bilmiyorum ki.
Araba maşallah iyi çekiyor Melek.
Araba güzel güzel, arabanın güzel şeyi.
Gördün mü sallama var mı?
Aynen aynen. Evet arkadaşlar, biz abim falan geldik. Şöyle göstereyim. Evet. Karanlığa göremiyorsunuz.
Ya Melek, zamanda para olursa bir koyun kesersin bak arabaya.
Aynen. Aynen arkadaşlar öyle. Biz geldik, acık şöyle bir değişiklik olsun. Sercan falan da geldi. Beraber videoda o da bulunacak benimle. Videomuzu beraber çekeceğiz Allah izin verirse. Bu akşam da biraz gece oluyor tabii videolarım ama kusura bakmayın. Bugün de yine işlerim erken bitmediği için.
Evet.
Kızım sallanıyor. Sercan'la Özgür abisini verdim bilmiyorum.
Gelemediler. Şimdi onlar da gelir. Beraber muhabbet ederiz. O sohbeti sizlere yine yansıtırım. Evet, çayımızı da söyledik. Böyle.
Şimdi her çay içtiğimin şekerini alacağım, yanlış anlama. Sağ vereceğim.
Neyi?
İçmiyorum ben şeker. İçtim şekerini alacağım. Kaç çay içmişim? Niye? Değil mi?
Aynen.
Öyle değil mi çünkü?
Çekim yapıyor, çekim.
Hı?
Çekim yapıyorum. Birazdan Sercan'la biz sohbet edeceğiz. Evet arkadaşlar, biz kaleye geldik. Sercan falan gösterdim zaten ailecek. Abim falan var, Elif var. Dedik buradan da bir konuşma alalım. Çok yukarılara çıkmadım korkuma. Yine ayağımı yaralarım diye. Burada da müzik var ama korkuyorum tabii ki telif hakkı yine gelir mi diyerek. Kısa kısa olmadı kesip bir daha açarız, yapacak bir şey yok. Öyle arkadaşlar, ben bugün yine aslında takılma diyorsunuz, haklısınız da yorumlara yine takıldım. Bazı yorumlarda ay bir tanesi var o kadar beni delirtti ki 5. kez diyor. 5. kez evlenmeyi ablanız kardeşin beraber diyor, ne kadar şeysiniz diyor. Ne 5.'si arkadaşım, ben 5.'yi nerede gördük, ben böyle bir şey görmedim. Ablam aynı kocasını 2. kez aldı. Ha ben bir kere evlendim, 3,5 yıl evli kaldım. 5. koca nereden çıktı? 6 yıldır ben evli değilim zaten, bekarım. Ya bu kelime biraz ağır yani. İnsan bir düşünür. Kiminle evlenmişim de ayrılmışım, bir daha evlenmeyi düşünmüşüm. Bunu anlamadım şahsen.
Yani
Sercan'ımın da vardır yine konuşacakları tabii ki.
ya biz okuduk yine yorumlar tabii, kırıcı yorumlar da var içinde. Ya biz artık o insanların kendi hakkaniyetine bırakıyoruz. Ya diyecek bir şey yok. Yani eleştirirken de biraz dozunda eleştirmek gerekiyor.
Aynen.
Benim görüşüm bu şekilde. Yani kendileri bilir yani, ne diyeyim. Diyecek bir şey yok.
Hatta demiş ki bir tanesi hastaneye gidiyorlar, çekiyorlar. Bu YouTuber'ların şeyi affedersiniz kışları kalktı falan demiş. Bir yere gidiyorlar, çekiyorlar. Oraya nerelere çekelim canım? Bilemedim ben şimdi.
Ya işin aslı şu valla, kimse kimse kimseye zorla izleyin demiyor.
Nerelere çekelim? Hayatımızı çekiyoruz size.
Hani izlemek de sizin elinizde, izlememek de elinizde.
Tabii ki.
Ya biz çekeriz atarız, yani severseniz izlersiniz.
İster izlersin, seversin, izlersin.
Yani hani bu şekilde yorum yapmak için yapmak bence yani hiç hoş değil yani.
Dediğin gibi.
Oraya konuşmuşlar, yazmışlar. Yani yazmak için yazmış yani.
Aynen öylesine yorum olsun diyerek yazmış.
Başka hiçbir şey değil. Valla biz burada hiç yapmacık bir şey de yapmıyoruz. Hani neyse koyuz. Bizi tanıyan zaten biliyor. Hani günlük yaşantımızda, günlük hayatımızda neysek oyuz yani.
Aynen. Daha neyi çekebiliriz ki? Biz ne yaşıyorsak onu çekiyoruz.
Aynen, bir oyun da oynamıyoruz.
Ha, oyun demiş, evcilikti, şuydu buydu.
Hani yapmacık bir şeyimiz yok yani orada.
Aziz Allah Celle. Bakın şimdi şöyle diyeyim ben size. Kimse mutsuz olmak için evlenmiyor. Tabii ki hepiniz için demiyorum. Bu zaten benim abonem, beni sevenim olduğuna inanmıyorum. O yorumları yapan benim abonem ve sevdiğine de inanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum. Sanki orada rencide etmek. Amaç rencide etmek, rahatsızlık vermek. Bunun da farkındayım. Ha, ona da prim vermiş oluyoruz gibi oluyor. Şimdi cevap veriyoruz ya. Ama dün akşam gerçekten yine çok kızdım. Videoyu da atmış oldum. O yorumu gördüğümde belki video çoktan gittiği için daha bir daha aslında dedim ki bir ara yazayım mı ne yapayım dedim. Yazmak istedim. Sonra kendi kendime dedim ki olsun yazma dedim. Yarınki videonda dedim söylersin zaten olanları dedim. Ne olduysa anlatırsın dedim. Yani ne bileyim çok saçma saçma şeyler ya. Kimse diyorum ya mutsuz olmak için evlenmiyor arkadaşlar. Tek isteğimiz nedir? Mutlu olmak. Yanında birinin olması, hani seveninin olması çok çok güzel bir şey. Huzur içinde olmak. Benim istediğim bu yani. Paraya, mala, mülke bakarak da evlenmeyi düşünmedim hiçbir zaman. Beni tanıyan zaten bilir derdimin para pul olmadığını, insanlık olduğunu, değer versin. Yeter ki kıymet bilsin. Ya insan ne bileyim ya bir en ufak yaptığın bir şeyin karşılığını aramıyorsun ama kıymet bileni istiyorsun tabii ki. Bir şeyleri yapıyorsan bekliyorsun ki sevgi gör ya, ilgi gör. En azından saygı gör, saygı. Saygı çok önemli. Kesinlikle çok önemli. Aşk meşk aramıyorsunuz yani. Belli bir çaydan sonra artık aşka meşke düşmüyorsunuz. Huzur istiyorsunuz. Huzur. Gerçekten huzura ihtiyacınız varsa çocuğunuz mutlu olsun, siz mutlu olun. Ha ablam şu anda mutlu çok şükür. Şükürler olsun yani. Hiç olmadığı kadar şu anda mutlu. Aradık yine bugün konuştuk. Gayet iyiydi. Sesi de güzel geliyordu. Biraz yorulmuş. Temizlik çok yapmış. Biliyorsun suyunu. Temizliğe bayağı bir girişmiş. Sonra diyor ki hani bayağı da yoruldum falan dedi. Yemek falan da yapıyormuş. Ama eniştem şimdi yerleri dağıttığı için bahçeye falan girmesine gerek yok. Tek başına eniştem toplarmış fındığı.
Değil mi?
Öyle dedi. <laughs> O topluyor tek başına dedi. Öyle işte Sercan'ım. Sen, sen de yok, konuşabilirsin.
Ben tutayım istiyorsan ama konuşalım dedim.
Ben tutuyorum.
Ya işte dediğimiz gibi ya biraz daha dikkatli, kırıcı olmadan yorum ya eleştirebilirsiniz tabii. Eleştirmeye bir şey demiyoruz ama dozajında olduğu zaman sıkıntı yok.
Tabii ki.
Ama biraz işte işin ucu kaçtığı zaman olmuyor, üzülüyoruz yani. Hani işte o kötü yorum yazan arkadaşlara diyoruz hani izlemek zorunda değilsiniz. Bak kimse kimseyi zorla izlettirmiyor. Hani yazmak için de yazmayın yani o şekilde. Hiç yazmayın daha iyi, hiç izlemeyin hatta. O şekilde izleyecekseniz izlemeyin çünkü zarar veriyorsunuz.
Aynen. Hiç gerek yok.
Yani gerçekten hani bize duygusal anlamda zarar veriyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sonuçta bir kalp kırıyorsunuz. Burada bizim de bir kalbimizi kırıyorsunuz.
Aynen.
Sonuçta burada bir bizim de vebalimizi alıyorsunuz. Hani almayın.
Çünkü tanımıyorsunuz arkadaşlar.
Yani 3 günlük dünya.
Tanımıyorsunuz. Buradan tamam elimizden gelirse hayatımızı yayınlıyoruz ama kimsenin duygusal hayatını, ne yaşadığını, ne sıkıntılar yaşadığını bilemezsiniz.
Aynen.
Biz yansıtmıyoruz zaten. Bak bu Sercan'da da var, bende de var.
Evet.
Her şeyimi ben buraya koysam bomba gibi patlar herkes yani. Güzel izlenirim. Emin olun güzel izlenirim ama ben şunu istemedim. Hiçbir zaman acılarımla, yok şeylerimle bunu bana bunu yaptı. Ben mümkün olduğu kadar kalbimi kıranlara söyledim. Hayatımda neler yaşadım, yok şöyle olduydu, böyle olduydu desem, detaya girsem, inanın ki şaşar kalırsınız. Bu kadar mı? İyi sabırlısın dersiniz. Gerçekten de sabrımı siz de şaşırırsınız. Ama biz elimizden geldiği kadar öyle. Bak yeğenim de bana benzer. Tanıyanlar da bilir zaten. Bizde sabır. Sabır çok fazla. Gerçekten öyle. Allah'ıma ezanların yüzü gözü hürmetine. Bizim ne bileyim bu inancımız belki de. Ben biliyorum ki ha sizlerin o kadar iyi insanlar var ki içiniz. O kadar güzelsiniz ki o güzel yorumlarınız. Hepiniz için demiyoruz zaten bunları ki.
Evet, evet, evet. O kötü yorum yapan arkadaşlar için.
O kadar güzel. İnanın beni zaten bilirler. Ben para almadan zaten aldığım para inanın ki yemin etsem başım ağrımalı. 500 TL çıkmış bu ay. Yani bunu size her şekilde ispat edebilirim. Ha bu benim öncelik paradan insanlığınız da çok güzel. O kadar güzel ki yorumlarınız. Ben sizden kopamıyorum. Vermediler biliyorsunuz. Yine kopamadım. Aylarca almadım. Bunu da söyledim. Yani maksat burada illaki bir şey kazanacağım diye kendimi öne atmadım. Hiçbir zaman ben şunu kazandım, ben bunu ettim de demedim. Bunu siz de biliyorsunuz. Kesinlikle kazanmak için de bir şeyler yapmadım. Laf olsun torba da olsun. Kimi de diyor ki başlık bulmaya başlamışsın, kafana göre atıyorsun. İçeriğim olmayan bir başlık yaptıysam söyleyin. Beni eleştirebilirsiniz. Ha bu içerikte yok, yalandan yere orada tutunmak için neler yapıyorsun? Ben niye kaşınmaya başladım? Ha buradan şey mi çıktı üzerime? Karınca çıktı herhalde.
Karınca da olabilir.
Karınca alerjim var ya, kaşınmaya başladım.
Evet.
Yani evet, bakıyorum haksız yorumları görünce çok üzülüyorum. Uzun uzun video yap diyenler o kadar hoşuma gitti ki Allah razı olsun. O kadar güzel yorumlarınız var ki. Ay Ümran teyzeciğim seni de buradan çok çok öpüyorum. Gerçekten çok özledim.
Evet. Ümran teyze, evet çok teşekkür ediyoruz sana da.
Çok da güzel yorumlar yapıyorsun. Allah razı olsun. Kalbi gibi gerçekten çok güzel. Benim için anne yarısı diyebilirim.
Evet.
Yıllarca beraber çalıştık ve beni gerçekten kendi çocuğundan hiç ayırmadı. Allah razı olsun Ümran teyzeciğim. Gerçekten çok çok mutlu oldum. Yorumlarını gördükçe, seni de orada gördükçe çok mutlu oluyoruz. Sercan'ıma da zaten okumuş. Bütün yorumları o da bakmış.
Evet baktım.
O kadar güzel yorumlar ki kolunu ağrıtmayayım çocuğum. Biraz da ben tutayım. Yani güzel yorumlar diyorum ya, o kadar da günün içinde inanın ki cevap veremesem bile açıp açıp bakıyorum. Güzel yorumları da okuyorum, defalarca okuyorum hatta.
Zaten kimilerine diyorum ya demodeliğim kalmadı daha benim giysimden yana kalmadı. Yakında yüzsüzlüğüm de olmaz millet kimine göre. Ama diyorum ya onlar benim takipçim değil zaten. Onlar öylesine laf olsun torba da olsun diyerek öyle konuşuyor işte. Boş verdim artık ama yine takılıyor insan ister istemez.
Ya evet.
İşte ağrıtmak istemiyoruz aslında başınızı. Kesinlikle istemiyoruz da takıldığım yerde de yine de söylemek istiyorum. Ah anlamayacak, duymayacak. Belki karşı taraf beni yine anlamak istemeyecek ama olsun. Bir söyle.
Ya bir de aynen şu şekilde söyleyeyim. Yani ben hani ekran karşısına çıkmayı zaten öyle çok fazla şey yapmıyorum.
Aynen. Bizim şeyimizle çocuk zaten çıkıyor ya.
Yani zaten öyle çok rahat olamıyorum ekran karşısında. Ama işte ya böyle kötü yorumlar geldiği zaman daha hiç çıkmak istemiyorum. Hani ya
Ben de diyorum ki sakın diyorum bak ben de elimden geldi kırılıyorum ama elim yine de çıkıyorum yani. Çünkü sevenlerim de var. Sevmeyenim de olabilir insanlık hali diyorum. Ben de onlara cevabını veriyorum zaten. Sorun değil diyorum yani. Ama diyorum ki birbirimizi kırmasak ne güzel. Ne güzel yorumlar. Hani eleştiri yaparken de dozajını kaçırmasak. Neden herkes kendi şeyine göre alıyor? Bir de benim açımdan düşünün. Ablamın açısından düşünün. Yani benim ne zararım? Biri de tutmuş diyor ki İsmet enişte abi sen başına şey yaptın, musallat ettin.
evet, onu da yazmışlar.
Abi kelime nedir yani? Ben niye musallat edeyim arkadaşım? Yani kadıncağız istemedi de ben mi aldırdım? Bunu mu demek istiyorsun? Tövbe yarabbim ya Resulüm. Kelin ilacı olsun önce kendi başına sürecek ya. Bu ne kelime? Ne bileyim ya çok talihsiz. Talihsiz kelimeler diyorum. İncitmek için. Maksat incitmek için oluyor bu kelimeler, cümleler bence. Öyle. Ama diyorum ya sizin gibi güzel insanlar oldukça biz hiçbir şeyi bugün söyleriz, yarın unuturuz. Hiçbir şey hatırlamayız. Emin olun. Sizler iyi ki varsınız. İyi ki yanımızda olduğunuz sürece biz de her zaman çok mutluyuz. Buna emin olun.
Evet.
Her zaman da çekim yaparız yine biz. Beraber yapacağız inşallah. Bundan sonra yanıma gelecek sürekli. Evimiz yakın. Diyorum ya kısmetse işim olursa da zaten Sercan'ın apartmanında da bir ev bulduk inşallah. Nasip kısmet. Ben sizden bir şey esirgemedim zaten. Ha, bir de biri ne demiş? Orada diyor şey nikahta patlattı. O konuyu ben mi patlattım, eniştem mi söyledi? Arkadaşım sen nasıl izliyorsun? Ne bileyim nerenle izledin? Hangi kulağınla duydun yani? Ben mi dedim orada evleneceğim diye? Orada eniştem dedi burada nikahını seni de kıyarız falan dedi. Benim ağzımdan hiç duydun mu ki yani? Böyle böyle biri vardı hemen evlenmeyi düşünüyorum şudur budur dedim mi ki? Aa, o ortaya attı. Ben zaten her şeyin bir zamanı var. Bir şey otursun istiyorum. Her şey rayına gelsin iyice her şey düzelsin. Böylece anlatayım istedim yani. Duygularımı böyle paylaşayım istedim ama ne bileyim karşı taraf benim yerime zaten yorumu yapmış.
Ya bayağı işte o
Gerek yok yani. Hiç gerek yok. Biz neymişiz bu kadar çıkarcı olarak? Ben öyle olsaydım emin ol. Bu kadar çıkarcı olsaydım bu halde olmazsın. De ki halde ne var? Şükürler olsun ya Rabbime. Bu elimi bırakmıyor. Kulu bıraksın. Kulu hiç önemli değil benim için. Ben her zaman diyorum hayırlısıysa olur, hayırsızsa olmaz. Ben kendi ayaklarım üstünde durduğum sürece Kolay kolay bir şeye aldırış edecek değilim. Emin olun yani. Hiç aldırış edecek değilim. Ben böyle.
Ya ben zaten yorum okudum. Cevap yazmaya tenezzül bile etmedim yani.
Kimine verdim, kimini kaldırdım.
Cevap yani yazmaya bile gerek duymadım.
Kaldırdım.
Yani çok komik geldi bana ya. İşin açıkçası komik yani. Başka hiçbir şeyi yok.
Aynen.
Ya takmıyorum, kafaya da takmıyorum. Hani takılacak bir şey yok zaten. Ciddiye bile almadım yani o insanı. Yani yine diyorum, yazmak için orada bulunma. Yani izleme bile ya, gerek yok. Yani o şekilde izliyorsan zaten izleme. İzleyip destek vermen gerekirken yani yorumla birlikte köstek oluyorsun. Başka hiçbir şey olmuyorsun.
Veya bak, biz ablama şöyle söz verdim ben.
Daha diyecek bir şeyim yok yani.
Benim hakkımda sizin sayfanıza saldırı gelecek. Geldiğinde kaldırın dedi. Yani kaldırmak zorundayım. Diyorum ki bak, ablamın kaç yaşında bir insan. Onun yorumunu lütfen bana yapmayın. Göremiyorum. Sonra o karşı taraf sinirleniyor. Aramızı açıyorsunuz arkadaşım. Yani zannediyor ki Melek orada bilinçli o yorumu bıraktı. Oysa ki ben akşama kadar işim gücüm var. Ben o yorumları takip edemiyorum ki. Biliyorsunuz koşturuyorum akşama kadar. Benim tamam burası da var da benim geçimim burada değil ki. Benim geçimim ayrıyeten biliyorsunuz, o çalışmak zorundayım. O kadar borcun altında. Burası beni karşılaması şu anda çok çok zor. 500 TL ile de bir şey karşılanmıyor yani arkadaşım. Benim kaç abonem var, kaç izleyicim var. Ortada yani. Yükselmesi lazım ki biraz bir şeyler kazanayım. O da sizlerin yardımıyla olacak Allah'ın izniyle. Allah razı olsun diyorum ya, o kadar güzel yorum yapanlar var ki derdimizi, tasamızı, her şeyimizi unutturuyor bize. Ayrıyeten diyorum yani bu kelimeleri kaldırıyorum. Mecbur yorumları kaldırıyorum. Çünkü karşı tarafı rahatsız ediyor.
Evet.
Rahatsız ediyor. Ailesini de ediyor tabii. Çoluk çocuğu da rahatsız oluyor. Ben bilinçli bırakmak istemiyorum orada.
Ya işte.
Ben göremediğim bazı yorumlar kaldıramadığım zaman üzülüyorum tabii ki. Yarın öbür gün çünkü ablam okuyacak. O da sinirlenecek. Bilinçli o yapıyormuşum gibi diyorum ya, aramızı açmayın ne olur. Tek isteğim bu. Başka hiçbir şey değil.
Evet, buradan da o güzel yorumları, güzel dileklerde bulunan insanlar için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hakkınızı helal edin. Yani bizi izliyorsunuz, bize destek veriyorsunuz.
Allah razı olsun.
Yani gerçekten yani buradan tekrardan teşekkür ediyorum hepinize iyi dilekleriniz, yorumlarınız için. Gerçekten kalbi o kadar güzel insanlarsınız ki yani size minnettarız yani. Başka ne diyeyim? Yani iyi ki varsınız.
İyi ki tanımışız.
Sizler bizi görüyorsunuz ama bizler sizi görmüyoruz. Görmesek de bile sizleri çok seviyoruz. Ya bizi seven, sevmeyen herkesi seviyoruz yani. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Yani çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Ha, ablamın sayesinde tabii sizleri tanıdık. Kesinlikle tanıdık ve çok da mutluyum.
İyi tarafı da var, eksi tarafı da var ama güzel tarafları çok fazla. Diyorum ya, o kadar güzel yürekli insanlarsınız ki, o kadar iyilerini de tanıdım ki. Harika yani, çekim yapmasam duramıyorum. Sizlerle muhakkak o güzel yorumlarınızda buluşmak istiyorum. Kimileriniz geldi yanıma, tanıştığımda oldu. O kadar mutlu oldum ki size anlatamam yani. Zaten beni gören oynamadığımı bilir. İnsan ya belli ki karşınızda ne kadar oynayacak. Benim ne zaman gördünüz ki oynayacağım diye yalan yanlış bir şeyler yaptığımızı? Nerede gördünüz? Ha, ablamın insanın hataları olabilir. Ama o da hatasının farkında. Neden bu kadar üstüne gidiliyor ki yani? Hatasının farkında. Şu an mutlu. İnşallah hep de böyle mutlu olur. Dualarınız o kadar güzel dualarınız var ki. Yüzü gülsün. Başka bir şey değil yani. Bizim istediğimiz bu. Biz her şeyin de yanında olduk zaten.
Ya evet, bir de şunu unutmayalım ki biz insanız yani sonuçta.
Yani tabii ki hatalar bize göre.
Etten etten kemikten yaratıldık. Yani her insanın hatası vardır, kusuru vardır. Yani hatasız insan yok zaten.
Kesinlikle yok.
Yani sonuçta biz hata yapmaya meyilliyiz zaten. İnsanın yaratılışında var bu hataya meyil. Yani her insan, ya ben dört dörtlük bir insan yoktur yani.
Tabii ki.
Yeryüzünde öyle bir insan yok. Çünkü öyle bir dünya yok. Yani dünya öyle bir dünya ben görmedim. Bilmiyorum. Yok da benim için. Hani onun için sonuçta biz insanız.
Kesinlikle.
Hataya meyilliyiz. Hata yapabiliriz. Yani yaptığımız hatadan da tekrardan kalkmayı da biliriz. Yani insan hata yapa yapa olgunlaşır.
Tabii ki. Tabii.
Tekrardan ayağa kalkar, olgunlaşır. İşte diyeceğim bu kadar yani, tekrardan söylüyorum. Yani gerçekten iyi ki varsınız. Bizler de sizleri çok seviyoruz. Biz sizinle kocaman bir aileyiz. Aile olduk.
Kesinlikle.
Yani aynen o şekilde.
Sizleri çok sevdik. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Biz görmesek de gerçekten çok seviyoruz. Yani inanın burada yapmacık da değiliz. Günlük yaşantımızda, hayatımızda nasılsak aynı ekran yüzünde de o şekildeyiz.
Aynen.
Yani işte bir de dediğim gibi eleştirirken bir insanın hayatına böyle dört dörtlük hakim olman lazım ki eleştirebilesin. Yani ekranda gördüğümüz kadarıyla 10 dakika, 20 dakika, yarım saat ya da 1 saat en fazla oldu diyelim. Bu şekilde kimse kimsenin hayatını bilemez. Geri kalan benim 1 saatlik hayatımı bilirsin.
Kesinlikle.
Geri kalan 23 saatlik hayatımı kimse bilemez. Ne yaşıyorum, ne yapıyorum, ne yiyorum, ne içiyorum. Yani bunu sadece bizim gösterdiğimiz kadarıyla biliyorsunuz. Yani geri kalan kısmını bilmiyorsunuz. Hani onun için yani tekrar dediğim gibi biz ekran yüzünde neysek normal hayatımızda da oyuz. Belki inanıyordursunuz, belki inanmıyordursunuz. Onu da bilemiyorum. O artık sizin kendinize kalmış bir şey ama biz kendimizi biliyoruz sonuçta. Biz böyleyiz.
Normal hayatta da böyleyiz. Burada da böyleyiz. Hiçbir zaman değişmedik. Değişmeyiz de.
Aynen.
Yani bugün YouTube var, yarın olmaz. Ya biz yine değişmeyiz.
Doğru.
Sonuçta biz insanlığımızdan bir şey kaybetmeyiz. Yani biz öyleyiz.
Aynen.
Yani kişiliğimizi hiçbir zaman değiştirmeyiz. Kişiliğimiz budur. Tekrardan çok teşekkür ediyorum hepinize.
Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.